Selamlar herkese. Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün acil durum videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Maalesef kötü bir haber geldi. İstanbul'a kayyum atandı ve borsada inanılmaz bir düşüş yaşanıyor şu anda. Bakın size aslında katıl tarafında Eylül ayının çok riskli olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Ama böylesine bir düşüş yani bugün en azından kesinlikle beklemiyordum. Bakın bir saatlik grafikten gösteriyorum sizlere. Bizim için 11.255 seviyesi muazzam bir destek olarak çalışıyordu. Ama o haberin ardından yaklaşık olarak %6'ya kadar bir düşüş gördük. Şu anda endeks %4,5 civarlarında seyrediyor. Peki borsanın genel durumu ne olur? Hangi hisseler alınır? Bugün size onlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben İmamoğlu düşüşündeki gibi sert hareketler beklemiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere İmamoğlu satışında neredeyse 3 günde %19'luk bir düşüş yaşamıştık. Ben bu düşüşün 10.500 altına sarkacağını düşünmüyorum. Zaten burada bakın bizim eski düşen trend direncimizin desteği yer alıyor ve endeks bugün buraya gelmiş ve buradan tepki almış. Ben diğerlerinin aksine endeks tarafında, borsa tarafında 10.000 seviyelerine doğru, 9.500 seviyelerine doğru bir düşüş kesinlikle beklemiyorum arkadaşlar. Bence 10.500, 10.600 seviyeleri bizim için dip olmalı. Buradan bir tepki aldığımızda da hemen bir yükseliş de beklemiyorum. Onu da belirteyim sizlere. Hani bugün eksi 5 düştük, yarın artı 5 yapıp da yolumuza devam eder miyiz? Bence hayır. En azından Eylül ayının ortasına kadar birazcık sancılı bir süreç geçireceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Sancılı dediğim full düşüş olmasa da bir yükseliş bir düşüş tarzında tekrardan 11.600 seviyelerini beklerim. Ama tekrar söylüyorum, 11.500 aşağısını beklemiyorum. Peki hangi hisseler alınır? Bugün bu düşüşten kötü etkilenmiş hisselerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bence ilk hissemiz Koç Holding olmalı. Koç Holding bu kadar düşüşü kesinlikle hak etmiyordu arkadaşlar. Eksi 8'e varan bir düşüş oldu. Hatta eksi 8,5'a varan bir düşüş oldu. Şu anda eksi 7 civarlarında seyrediyor. Bence Koç gibi bir hisse bu kadar düşmemeli, bu kadar ucuz olmamalı. Zaten buradan bakın baktığımızda da buradaki destek bölgesinden tepki almışız. Hatta bakın burada bizim İmamoğlu gap'imiz var. İmamoğlu gap'inden de tepki almışız diyebiliriz. Ben Koç Holding tarafında 167 seviyesinin altını kesinlikle beklemiyorum arkadaşlar. Eğer 167 seviyesinin altı gelirse düşüş sırasıyla 160 ve 155 seviyelerine doğru derinleşebilir. Yarın Enflasyon verisi açıklanacak ve bence enflasyon verisi beklentimizden iyi gelecek arkadaşlar. Piyasanın buna bir miktarda pozitif tepki verme ihtimali var. Tekrardan endeks grafiğini açmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, endeks tarafında bu akşamüstü bir toparlanma görürsek ve eksi 3 civarlarında kapatırsak bana göre muazzam olur. Ama yarın açılış bizim için önemli. Yarın açılışta eksi bir açılış görüp enflasyon haberinden sonra yukarı doğru bir tepki verebiliriz. Çünkü dediğim gibi enflasyon tarafında bence borsa için pozitif veriler gelecektir. Ha ne olur enflasyon tarafında kötü haberler gelirse de maalesef düşüş devam eder. Ama ben bunu beklemiyorum arkadaşlar. Düşüşün burayla sınırlı kalacağını düşünüyorum. Bakın Ford Otomotiv tarafında da çok sert düşüş gördük. Bence ikinci fırsat veren hissemiz Ford Otomotiv arkadaşlar. Eksi 8,5'a dayanmıştı düşüş ve bakın hemen hemen buradaki yükselen trendimizden tepki aldık. Bu kesinlikle tesadüf değil dostlar. Ben Ford Otomotiv tarafını 109 seviyelerinden trade hissesi olarak vermiştim ama tabii ki de bu düşüşü öngöremeyiz. Ford Otomotiv 104 üstünde kaldığı sürece bence yukarı meyilli olacaktır. Endeks yükseldiğinde ilk giden hisselerden olacaktır. Koç ve Ford Otomotiv'den bahsediyorum. Onun dışında 100 seviyesi bizim için önemli destektir. 100 altında kapanış gelirse düşüş derinleşir. Ben Ford Otomotiv'de 100 seviyesinin ne olursa olsun kesinlikle korunacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi 3. hissemizle devam edelim videomuza. Sıradaki hissemiz Doğuş Otomotiv dostlar. Doğuş Otomotiv zaten bana göre ucuz kalmıştı. Bakın tepesinden yaklaşık olarak %10 aşağıdaydı. Bugünkü haberle beraber buradaki trend desteğine gelip buradan tepki aldı. Bakın şuna dikkat edin. Hisseler genelde önemli desteklerine gelip hepsi tepki aldı. Yani hepsi demeyeyim ama benim size gösterdiklerim tepki aldı. Örneğin Koç Holding önemli bir desteğinden tepki aldı. Ford Otomotiv yükselen trendinden tepki aldı. Doğuş Otomotiv'de de aynı. Bakın yükselen trendinden tepki aldığını görüyoruz. Bence Doğuş Otomotiv de endeksin gitmesiyle beraber artık toparlanmaya başlayacak hisselerden biri. Çünkü zaten hissede önemli bir satış baskısı vardı ve bu satışla da beraber artık bana göre inanılmaz ucuz bir hal almıştı. Endeksin yükselişine kesinlikle katılmamıştı. Bence o yüzden Doğuş Otomotiv tarafında 200 seviyesini hedefleyebiliriz. Eğer 200 seviyesi üzerinde haftalık kapanış gelirse ben Doğuş Otomotiv'de 250 seviyesine kadar bir yükseliş beklerim arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz Kontrolmatik arkadaşlar. Kontrolmatik tarafında da Doğuş Otomotiv'deki gibi bir görüntü var. Bakın bizim yükselen trendimiz vardı ve hisse bugünkü düşüşte nokta atışı olarak yükselen trendimize değdi ve buradan tepki aldı. Gün içinde yaklaşık olarak eksi 8'i gördü. Şu anda eksi 4 arkadaşlar. Bence bu veriler kesinlikle pozitif. Çünkü Hisseler ekstra fazladan satış yiyerek desteklerini deyip oradan tepki alıyorlar. Örneğin Ford Otomotiv %3, %4'lük bir tepki aldı. Kontrolmatik'te de %4'lük bir tepki görüyoruz anlık olarak. Ve bu seviyenin önemi sadece düşen trendde, yükselen trendde değil. Geçmişte de çalışan önemli bir Fibonacci desteğimize geldi ve buradan tepki aldı. Ben arkadaşlar Kontrolmatik tarafında açıkçası 25 seviyesinin altını beklemiyorum. Tabii ki de şunu söyleyeyim. Hani bu seviyelerin altını beklemiyorum derken yeni bir siyasi gelişme olmazsa beklemiyorum. Örnek veriyorum, çok daha kötü bir kayyum kararı gelirse kesinlikle yani normal olarak düşüş devam edebilir. Ama şunu söyleyebilirim. Yani dünya yıkılmadığı sürece ben endeks tarafında 10.000 seviyesinin altını kesinlikle beklemiyorum arkadaşlar. Sıradaki hissemiz Enkai. Arkadaşlar Enka İnşaat tarafında aslında sizlere 75 seviyesini aşamadığında düşüş sinyali verdiğini söylemiştim. Ama bu düşüşün 71,5 seviyesine doğru bir geri çekilme olarak kalacağını, alım fırsatı olarak kalacağını düşündüğümü söylemiştim. Bakın nitekim de öyle oldu. Çok güzel bir şekilde destek olarak çalışıyordu bu seviye. Ama bu haber akışından sonra hisse buradaki Fibonacci desteğini aşağı kırarak bir sonraki Fibonacci desteğine gelmiş durumda. Bence Enka İnşaat'ta güzel bir fırsat var arkadaşlar. Bakın burası geçmişte direnç olarak ve destek olarak birçok defa çalışmıştı ve güncele baktığımızda da buranın altına bir sarkma olduğunu ve şu anda buranın üstünde olduğumuzu görüyoruz. 68.55 üstünde kaldığı sürece Enka İnşaat'ta 75'e doğru bir yükseliş bekleyebiliriz arkadaşlar. Yaklaşık olarak %10'luk bir kar demek bizim için. Bu arada ben bu videoyu çekerken zaten endeks arka planda yavaş yavaş yükselmeye devam ediyor. Bakın -4 olduk. Dediğim gibi bugünü 10.900 üstünde kapatırsak bizim için gerçekten güzel olur. Ha bu arada yaklaşık olarak 10.786 seviyesinin üstünde kapatırsak da bizim için fena olmaz arkadaşlar. Ama 10.900 üstünde kapatırsak ben düşüşün açıkçası burada biteceğini düşünürüm. Şimdi son hissemizle devam edelim. Son hissemiz Kardemir dostlar. Kardemir de gerçekten çok önemli bir destek bölgesine geldi ve buradan tepki aldı. Bakın taralı bölgeye dikkat edin. Geçmişte birçok defa destek olarak çalışmış bir bölge. Aşağı kırıldıktan sonra da gördüğünüz gibi direnç olarak çalışmış. Ve burada çok güzel bir yükseliş görmüşüz ama Kardemir'de düşüş bugün bizim destek bölgemiz olan 26 seviyesine kadar geldi ve buradan bir tepki görüyoruz arkadaşlar. 26 üzerinde kaldığı sürece hisse kesinlikle 32 seviyesine gitmek isteyecektir. Bu da yüzdelik olarak baktığımızda %23'lük bir potansiyel demek oluyor. Video bu kadardı arkadaşlar. Yani ben özetleyecek olursam düşüşün devamını beklemiyorum dostlar.
Ama yeni bir haber akışı gelirse kesinlikle düşüş 10.500 seviyelerine doğru derinleşebilir. Endeks tarafında yavaştan bir toparlanma görüyoruz. Ama bu demek değil ki bir anda 10.600 seviyesine gideceğiz. Birazcık zaman alacaktır. Ama ben dediğim gibi İmamoğlu düşüşündeki gibi sert hareketler beklemiyorum. Bu düşüşün burada kalacağını, ertesi günlerde de endeksin normal seyrine döneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.